Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu maç elimizde Lancelot var. Yorumlarda Lancelot bekleyen bir arkadaşımız vardı. Ben de zaten bayağıdır atmamıştım videosunu. Canım çekti, bir oynayayım dedim. Kufra kardeşimizle iki girdik. Bu çocuk güzel tank oynuyordu geçen sezonlarda. Bayağıdır girmiyoruz ama bir çektim inşallah. Hala iyidir. Şunu bir alalım bakalım. Öncesinde bir saldırı hızı hançeri alacağım. Lancelot'ta çok işe yarıyor. En son nerf yediği zamanlardan beri Lancelot biliyorsunuz eski hasarına ulaşamadı. Olmuyor yani, kolay kolay birilerini kesemiyor. Ben de düz vuruşları bari hızlı olsun diye saldırı hızlı hançeri alıyorum. O zaman bir tık böyle iyileşiyor. Güzel hasar. Tamam, çaldım. Bizimkiler gelirse aldık bu arada burayı. Çok güzel. Taş mı attı la bizimki? Öyle yapmış. Okey. Statikteydi zaten adam. Gideceğimi biliyordu. O yüzden garanti oynadı. Kesmemiz imkansızdı yani onu. Hemen bir mavi mi alsam? Gerçi mavim var. Alabiliriz orayı.
Kanka çalışmıyor daha fazla. Oğlum çok slow atıyorsun ya. Yemin ediyorum var ya şu Kaled'in o saçma slow'u adamı bitiriyor. Sanki ayaklarıma böyle çamur dadanmış gibiydim değil mi? Yürüyemiyorsun ki. Neyse canım, problem değil.
Enemy missing.
Kankam şu Tosba'ya bir bakar mısın? Adamları görürsem kayarım oraya. Tamam, kimse girmemiş. Sıkıntı yok kanka ya, hallederiz. Dert etme. Ya ona bir çıtır böyle vurabilirsen keseceğiz ama adam çok iyi.
I escaped my duty once.
Nice, güzel. Aşağıda bir adet Granger'ımız var. Şurada yengeç varsa kaydım ona. Kayamadık. Şanslı çocuk ya. Son anda attığı fiskeyle yemedi şeyleri, skill'leri.
Ah lan. <laughs> Ulan adamların içinde yağ gibi kayan Q'larım ormanlara gitmiyor ya. Komedi. Benim maviyi çaldı değil mi o?
Unrestrained and untamed.
Kanka. <laughs> Yani. <laughs> Hasar yemiyor ki adam. Yemiyor yani. Güzel kaçtı. Orada bence koordine olamadık ya. Khufra ile birlikte tam koordine olsaydık. Ben Kagura'nın gireceğini tahmin etmedim çünkü. Kimse bir şey atmadı. Bir anda arka arkaya girince adam tabii toparladı doğal olarak. Aynı anda girseydik bence keserdik. Şu Tosba'ya gidelim. Ya şimdi metada böyle bozuk hero'ları oynamanız lazım ki lig yükselesiniz. Şuna bak anasını satayım ya. Duvarı deldin duvarı. Ya kardeşim çıkma artık bücürük ya, bücürük ya. Her önümdeki çalıdan çıkma artık ya. Granger'a da ayrı tav oldum ha. Adama bir türlü yetişemiyorum. He de bakayım ne diyeceksin Orman. Orman he söyle. Söyle. Bekliyoruz. Şunu alayım bir de.
The power of the shrines flows in us.
Hay içine tükürdüğümün ya. Yeter be. Kaç tane skill attın yeter la. Bak fiske atıyor. İkinci skill atıyor. Skill'lerden bir daha ikinci skill doluyor. Bir daha atıyor. Ultiyle bir daha kayıyor. Adama yetişemiyoruz ya. Yandım Ali gibi aynı. Yerinde durmuyor.
This world is my home, and I will protect it.
Güzel tuttu. Aklım gitti. Şu mide bir vursak.
The will of my blade is absolute.
Güzel. Ben o duvarın arkasına kaçar diye bir tahmini oraya attım her şeyi. Adam beni acayip fake'e getirdi. Tam tersine kaçtı. Okey, bence Martis öldü.
Slain.
Ah lan, bir can kaçtı. Ne almış o? Tanki de değil.
Only I hold the
Launch attack.
A foul disease has been eliminated. I have found something to fight for. Let the blade dance!
Burası tam iyi. Belki Lord'u önden eritmeye gelebilirler de bizimkiler üste çekti oyunu.
I shall safeguard her the world she cherishes.
Tam o da öldü, o da öldü, o da öldü. Ölmedi, at gibi koşuyor. Tamam, oyun biter bitmedi. Granger savundu, okey.
Ult is not ready. Your team destroyed a turret.
Aldous'un hasarı bayağı iyi ya. Adam full AD'ye gitmiş.
Once again, I bask in spring. A dream, nowhere to hide. Wander the world, unrestrained righteous flame.
Tamam, bu çıktı. Nereye geliyorsun tırtıl? Çok iyi be.
Nowhere to hide. I escaped my duty once. Nowhere to hide.
Güzel maçtı, sevdim. Takım da bayağı iyi oynadı. Her zaman böyle işini, görevini tam yapan takım denk gelmiyor. Bu sefer iyiydi, sağlamdı. MVP'yi de almışız. Bir iki yerde, birkaç yerde öyle ufak tefek hatalar oldu ama o kadar olur maçında. Bu arada <laughs> Aldous Global 1'miş. Adamı yeni görüyorum. Gayet güzel oynadı zaten. Herkesin eline koluna sağlık. Güzel arkadaşlar, buna bir maç daha ekleyeyim. Bir sonraki maçta görüşürüz.
Arkadaşlar ikinci maçtan tekrardan selamlar. Bane aldım. Valla farklı bir kahraman alasım vardı. Yani farklı bir video çekesim vardı ama rakip takım o kadar değişik tilt pikledi ki ne alacağımı bilemedim. Gittim Bane aldım. Yani adamlar Sun almış, Alice almış, Van Van, Cecilion falan tam fight pick'i atmışlar. Hani gidip de bunlara suikastçı çeksem olmayacak. Late'i sakat. Ben de gittim Bane aldım. Yani defleriz oyun en azından ya. Çünkü ciddiyim, çok sakat pik atmışlar yani. Bir de bizimkiler bir tık önce aldı. Hilda'sıydı, Kalia'sıydı, Melisa'sıydı. Tam Van Van'lık çerez pikler yani. Onlar da ulti atıp bana çökebilirdi. O yüzden ben de Bane aldım. Dediğim gibi hem defleriz hem iyi de hasar atıyor. Her açıdan işimize yarayacak. Şimdi bir de bu Akdeniz'i güzel bir şekilde aldık mı sıkıntı kalmayacak. Buna çarpı atmayacağım. Gelin bakayım şuraya. Koşalım adama, yardım, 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 yardım. Ömürlük slow yiyoruz anasını satayım. İlerleyemiyoruz ki. Aha. O da mı klonmuş? Yok. Who da bu? Way dun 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 dun. Güzel fiskesini aldık. Hemen mid itmesine yardım edelim elemanın. Tosbağa gireceğiz. Kanka getirdin onu bana. Adamsın. Hemen mavi alacağız. Red'e gideceğiz. Kardeşimiz bir geri çıksın oradan. Alice bayağıdır kayıp çünkü onun gidip kafasına çökebilir.
Helalsin. Benim red'i kıvırmış bunlar, anladım. Bekleyeceğim burada, belki gelirler. Gel kanka, farmın gidiyor. Nice. Bir daha açabilseydik güzel olacaktı ama olsun. Bir dahaki turda artık. Kanka vallahi uğraştırır bizi. İçinde Angela'sı var.
Killing spree.
Çok iyi be. Şimdi şunu da alalım.
Launch attack. Request backup.
Şu alt kuleyi açacağız. Bizimkiler mide zorlasın. Ben de hemen burayı açacağım.
Request back. Team destroyed a turret.
Açılır orası.
You destroyed a turret.
Şimdi bir sonraki rotamız üst koridor olacak. Hemen mavimi falan döneyim. Orayı açacağım. Sonra oyunu mide yıkacağız. Hadi kanka. Oğlum siz beni kesemezsiniz. Kesebilirsiniz, belli olmaz. Keserlermiş. Arada kaldım. Klonlarına vuruyorum <laughs> adamın, bitmiyor ki. <laughs> Güzel bozdu bezlerini ama.
Şimdi bir çıtır daha hasar lazım bize ama onu ne yapsam ya? Canım çok fırtına almak istiyor ama.
Your team destroyed a
Önce şunu bir alayım.
Ally has your team killing spree. An enemy has been slain.
Mavisini darlayıp çarp attırırsam.
An ally has slain the turtle. An enemy has been slain. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Launch attack. Our turret is under attack. Initiate retreat.
Artist ya, ölmeyeceğini sanıyor.
You have slain an enemy. Your team destroyed a turret. Initiate retreat.
Melisa fena eritiyor ha.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Bak şimdi bir koyacağım minyondan. Yarı canı yok. <laughs>
You destroyed a turret. Gather up the Lord. Mega kill.
Oğlum beyne karşı o hareket. Uy, uy. Çok ciddi bir hasar.
Destroyed a turret. You destroyed a turret. Mega kill.
Kule vuracağım bitsin ya. Nice. Fazla uzatmanın bir mantığı yok.
Victory!
Bu tarz maçları böyle goy goya vurup işte öndeyiz, kazanıyoruz gibi gibi uzattığınız zaman, bitirmediğiniz zaman sonucu loz olabiliyor. O yüzden böyle hiç goy goya vurmayacaksın. Bastıracaksın, yarın yokmuş gibi, hiç maç kazanmamış gibi bitireceksin kardeşim. Az maç kaybetmedim yani. Buralardan az maç dönmüyor. Güzel maçtı. Herkesin eline koluna sağlık. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.